Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Betül'le birlikte bu kömürlükten çık bu kömürlükten çıkan arabamı temizliyoruz.
Yeni geldim sanırım. Arkadaşlar ben iki tane aldım. Adaya vermeyeceğim.
Şuna baksanıza, ben şu üstünü biraz temizledim.
Arkadaşlar hazır mısınız? Ben de sürüyorum. Run run run.
Çüş!
Ben temizlerim istersen. <laughs> Ya ben temizleyeceğim, çekil ama.
Şu taraf senin, arka taraf benim. Ben ilk temiz, tekerleri temizleyeceğim.
Ee, tekerlerle önemli, evde sürebilirsin. Ah!
Yavaş.
<laughs> Arka- Arkadaşlarla bir şey mi göstermeyelim? İyi, çok kötü pislenmiş.
İçinde ne varsa var ya. Bir biz yokuz içinde.
<laughs> Evet. Tek eksik olan biziz arkadaşlar.
Annemiz de var.
Oo!
Oo.
Bakayım.
Tekerlekler bayağı şey. Bu arada bu yeni şey sayfa. Arkası da var.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu. <laughs>
Öğretmenim size bok dedi.
Yo arkadaşlar, arkadaşlar halay çekiyor musunuz?
Kesin öyledir.
<laughs>
Tabi tab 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 tab. Tabi tab tab tab.
Iy, benim gidişle elim de kirleniyor.
Uy.
Arkadaşlar benim gidiş...
Aa, tekerleğin için silmeyi unutmuşum.
Arkadaşlar gide gide, gide benim elim de kirlenmeye başlıyor.
Benim de.
Çok abartıcı yapıyoruz çünkü.
Betül sen de şu... Betül sen diğerine geç bence. Ben şuraya geçtim.
Arkadaşlar ne pisse. Araba kömürlükten çıkmış lan.
Bu bir yıldır orada.
Evet, en son biz dışarıda oynarken babası çıkmıştı. Şeyi de bırakıyordu değil mi?
Hı hı.
Bir yıl oradadır. Ben de gelmiştim, hatırlıyorum. Orada bir şey, priz görmüştük.
Evet, iki tane priz varmış.
Evet. Biz sandık iş, işkence yapılıyor değil mi?
İşte bir, ben onu gördü, gördüm. Annem bile sordum, siz niye hiç buradan korkmuyorsunuz diye. Niye korkalım dediler.
E çocuğuz yani. <laughs> Korkacağız. Ada sana ıslak mendil vermeyeceğim.
Niye?
Git banyodan al.
Banyodan almayacağım ki ben.
Arkadaşlar çok pis yani araba.
Ee, bunu nereye koyacağız?
Bunu yere koyarız. <laughs>
Şuraya koyalım. Zaten en sonunda atacağız.
Arkadaşlar gör. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok pis. Ada bu ne ya? Bok arabası.
Arkadaşlar, Betül küfür ediyor.
Ne küfür lan?
Bokta küfür.
Arkadaşlar yani araba boktan çıkıyor.
Ana. Anam babam. Anam. Betül ben şimdi bayağı şey yapacağım. Islak. Dur şimdi şu içine.
<laughs>
Islaklığını şey attım ben.
Oha! Is, ada ıslak döksene.
Niye?
Çok kirli çıktı.
Betül biz bunu banyoya mı götürdük?
Banyoda yıkayalım mı? Arkadaşlar size de
Süre yetmez.
size de götürürüz ama ada bence götürek ya.
Adam.
Çok bok götürüyor.
Ay. Elime tüy bulaştı. Kıl bulaşmış.
Ada bu araba.
Betül ben diğerine geçiyorum. Kıl çıktı içinden çünkü. Hoş köpek.
<laughs> Arkadaşlar yani araba
Kesinlikle arabaya hoş köpek dememiştim.
ben de mal dememiştim.
Ya çok geliyor ya sular.
Ben içinden ediyorum ada, gördüğün gibi tekerleği içine ediyorum. İçini.
Betül. Bunun altı. E oh.
E, e, sen bunu temizle.
Ben bunun altı. Biliyorum.
Arkadaşlar araba çok kirli. Çok kirli.
Anne Betül tekerleğin altına bak.
Bakayım.
Temizlikçilere acıyorum şu an. Ta altına bak. Ay, elime değdi bu, bu şey.
Ada bana... Ah. Bu kıl mı? Evet.
Yine yıkayalım.
Arkadaşlar bundan sonra herhalde bende sıra. Ada artık bıktı işte. Ben bıkmadım.
Betül. Ee,
Ne oldu? Aa.
geri kaldı, boş ver. Iy, ıy, ıy. Bu kimin kılı?
<laughs> Saçı açık olan kimse. Ay!
Ödüm patladı. Ne var? Ne oldu?
Böcek sanki. Böcek gördüm sanki.
Betül karınca olabilir.
Eve karınca bastı.
Anne. Biz şey e, arabamı temizlerken arabamın üstünde karınca bulduk. Ne yapacağız?
E ne yapacağız, orada mı kalacak?
Aa, sanki bir şey gördüm Ada. Ay ben bu işi bırakıyorum arkadaşlar. Ada devam.
İflas ediyor.
Bay bay. Ada, Ada yapacak sizin için. İşini, işini tam yapacak.
Betül. Gel bir incelemeye alalım.
Yok ben bu evden de kaçayım. Yok yani. Yok abartıyorsunuz.
Betül bu karınca değil.
Yok ben gideyim yine de.
Betül bu toprak.
Yok ya. Bak.
Beni de al anne.
Hayır. Seni almayacağım.
Ölmüş.
Bay bay arkadaşlar. Hayır. Hayır arkadaşlar.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam.
Doğru ya, kazağımı da unutmuşum.
Hiçbir yere giderse ben de.
<laughs> Tamam gitmiyor. Gitmiyorum gitmiyorum.
Şimdi onu nasıl yapacağız?
Ee,
Betül.
e, tamam ben gidiyorum.
O şeyden çık. Islak mendilden çıkmış. Çünkü mendilin üzerinde.
Hayır. Benim en son o mendilin üstünde değildi. Mendil boştu. Ondan gelince gördüm. Arkadaşlar ben bu işi bırakıyorum. Bye.
Bir kazak benim.
Bay bay, tablet de benim. İflas ediyorum işimi de. Bay bay. Doğru ya, tablet benim de. Ya. <laughs> Tablet benim artık. Gidiyorum yani. Bu işle seni YouTuber değilim arkadaşlar. Babamın telefonu. Yok, çok yapma lan. Bay bay arkadaşlar. İflas ediyorum artık. Arkadaşlar ben akılsızım herhalde. Akılsız. Herhalde akılsızım. Ada gelsene. Yanlış görmüşüm.
Ada bundan ne olacak? Bu bir şey değil. Ben yanlış görmüşüm.
O değildi ki benim gördüğüm.
Bu.
Bütün onun üstündeydi. Salak! Niye atıyorsun üstüme?
Dur,
Salak mısın?
tableti alıp geliyorum.
Salak!
Arkadaş.
Salak! Geri zekalı! Anneciğim! Peki ama oradaki böcek de ölmüştü.
Neyse. Allah belanı versin. Ben nereye bakıyorum lan? Kameraya mı bakıyorum? Adaya mı bakıyorum? Kime bakıyorum? Dur kalkayım da öyle gör. Gözük. Oo. Arkadaşlar biz yani bu işi bıraktık.
Arkadaşlar hala orada. Yanlış taraf. Görebiliyor musunuz?
Dur ben çekerim arkadaşlara. Kamera. Arkadaşlar göstereyim.
Ben göremiyorum ki. İndir indir.
Arkadaşlar
Hala orada cin gibi duruyor.
gözükmüyor mu gerçekten? Arkadaşlar gösterdim. Ya ne yapıyorsun?
Pardon. Donmuştu da test ettim. Bira bira.
Dur bir kendimi çekeceğim.
Arkadaşlar. Bütün böcek o tarafta yalnız.
Um, bir şey olmaz. I'm sure.
Anne.
Relax. Annen gelirse altını sıçar vallahi.
Senin sıçan benim de sıçan.
Hem orada. Sanki bir...
Anne.
Ne oldu ki?
Şu böceği benim üstümden alır mısın Betül böceği?
<laughs>
<laughs> Tabletimi bırakır mısın? Tövbe tövbe.
Tabletini açıyor.
Bay bay arkadaşlar.